Elektriklerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Umut Koçak. Yanımda Hasan Karataş'la birlikte haftanın öne çıkan elektrikli otomobil haberlerini sizler için yorumlayacağız. Haftanın ilk haberiyle başlıyoruz. Mercedes aslına dönüyor diyoruz. Biliyorsunuz Mercedes aslında geliştirdiği otomobillerde hem isim hem de tasarımlarıyla klasik Mercedes çizgisinin fazlasıyla dışına çıkıyordu. Ama görünen o ki isimlendirme ve araç tasarımları anlamında Mercedes eskiye dönmeye hazırlanıyor gibi.
Evet, dediğin gibi Mercedes özellikle EQ serisiyle elektrikli çağa adım atıp orada bir yenilik yapmaya çalıştı. Ama tabii aslında muhtemelen yanlış yaptığını da farkına vardı ama bunu böyle biraz esprili bir dille hani zaman ötesinde otomobiller geliştirdiğimiz için işte müşterilerimiz buna hazır değildi, insanlık buna hazır değildi, dünya buna hazır değildi. O yüzden bizim arabalarımız çok satılmadı, beğenilmedi diye bir söylemde bulundu ama aslında rakip firması olan BMW markasıyla kıyaslayacak olursak BMW işte mevcut işte 4 serisini, 5 serisini, özellikle 7 serisini elektrikli haliyle sunarak aslında büyük bir satış başarısı yakalamış durumda. Çünkü insanlar aslında arabanın elektrikli olmasına soğuk bakarken aynı arabanın elektrikli olmasına daha sıcak bakabiliyor. Çünkü hem dünyadaki hem de Türkiye'deki yürütme maliyetleri veya satın alım maliyetleri veya bu işte çevrecilik kapsamı adı altında sunulan bazı ayrıcalıklar, avantajlar özellikle Avrupa özelinde insanları bu tarz araçları kullanmaya itiyor. Tabii böyle bir durumda hani Mercedes'in EQE serisi bir araç almak yerine mesela gidip işte i4, i5 serisi BMW'nin görece daha güçlü belki de bir aracını satın almayı tercih edebiliyordu insanlar. Türkiye'de de bu benzer şekilde oldu. Çünkü örnek vermek gerekirse satış adetlerinde Türkiye'de Mercedes S serisi içten yanmalı bir motorla iyi bir satış başarısı yakalamışken 7 serisi içten yanmalı motordan ziyade elektrikli olan i7 modeliyle aslında bir satış başarısı yakalamış oldu. Kendi klasmanı içerisinde konuşuyorum tabii, öyle hani 10 binler işte 100 binler satış adetlerinden bahsetmiyorum. İşte Mercedes de buna bağlı olarak işte CLA elektriği çıkarmıştı zaten. Onu da geçtiğimiz programda konuştuk. Şimdi de yeni C serisinin aynı şekilde benzer tasarımla elektrikli olarak geleceğinden bahsetmiş. Yani olacak artık bu. Çünkü muhtemelen C serisinden sonra belki E serisi de hani bu şekilde gelecek. Tabii burada verilen detaylarda yine muhtemelen CLA'da kullanılan hani pil batarya grubunun hani benzer bir altyapısıyla gelmesi kuvvetle muhtemel. 64 kWh'lik bir LFP bataryadan bahsedilmiş. Buna benzer bir kapasitede yine CLA'da Türkiye'de gelmesi bekleniyor, bir LFP batarya paketi mevcut. Tabii bunların tam olarak hangi motor konfigürasyonlarıyla sunulabileceği de henüz hani kesinlik kazanmış değil ama CLA'dan çok da farklı olmayacağını ben düşünmekteyim. Çünkü CLA ile bir şeyler deniyorlar. Eğer bu denedikleri şey başarıya ulaşabilirse 800 voltluk mimaride bu batarya paketleriyle görece verimli motorlarla rakip firmanın satış başarısını yakalamaya çalışacaklardır. Bakalım bekleyip zamanla göreceğiz ama Türkiye için de özellikle C serisinin elektrikli bir şekilde gelmesi Mercedes'in elektrik konusunda Türkiye'de bir adım öne geçeceğini bana düşündürüyor.
Sıradaki haberimiz BYD ile ilgili. BYD Japonya pazarı odaklı bir kei car duyurmuş. Adı Racco ve aracın teknik değerlerine baktığınızda aslında çok bir cazibesi yok ama Japonya içindeki o ufak araç kültürünü düşünürsek aslında elektrikli olarak bir şansı olabilir gibi.
Tabii elektrikli bir kei-car'dan bahsediyoruz. BYD firmasının ürettiği bir kei-car'dan bahsediyoruz. Burada tabii fiyatın 16.500 dolar seviyesinde olması aslında hani görece pahalı olduğunu bana düşündürdü. Ama şöyle bir durum söz konusu. Japonya'da bir araç sahibi olabilmek için anladığım kadarıyla bu aracı park edebileceğiniz bir yeri göstermeniz gerekiyormuş. Yani plakalı bir şekilde, evet ben bu arabayı işte evimin yakınında şurada ya da evimin önünde buraya park ediyorum demeniz gerekiyormuş ve Japonya'da da özellikle belli bölgelerde çok fazla yer sıkıntısı da olduğundan dolayı bu tarz küçük araçlar çok yaygın ve insanlar severek kullanıyor. Tabii bunun elektrikli platformda görece verimli bir şekilde gelmesi BYD'nin Japonya'daki satışlarını farklı bir anlamda etkileyebilir. Çünkü Japonlar da çoğu durumda yeniliğe açık bir topluluk, bir insan grubu. Ama tabii BYD'nin araçlarına neden sıcak bakarlar? Bunu evet zamanla göreceğiz. Yalnız burada çok dikkat çeken farklı konular var bence. Çünkü 20 kWh'lik ufacık bir batarya kullanılmasına rağmen hani 100 kW'lık bir maksimum DC şarj hızından bahsedilmiş ki bu da aslında oldukça hızlı bir şekilde dolabileceği anlamına geliyor. Ve burada beni asıl şaşırtan konu 63 beygir olması değil, ısı pompalı bir termal yönetim sistemine sahip olması. Hani günümüzde sen de biliyorsun çok daha pahalıya satılan araçlar ne ısı pompasıyla ne herhangi bir termal yönetimle geliyor. Hatta ısı pompası olduğu iddia edilen böyle elektrikli ısıtıcılarla falan ülkemizde 2 milyon, 2,5 milyona satılan araçlar da mevcut. Şimdi böyle bir durum varken bu kadar ufak bir arabanın bu kadar görece dolu bir teknik altyapıyla gelmesi beni şaşırttı. Hani umarım fiyatının karşılığını Japonlar en azından verir ve özellikle bu tarz çevreci olabileceğini düşündüğüm ve ufak olmasından mütevellit de veriminin bir miktar iyi olacağını tahmin ettiğim araçlar yaygın bir şekilde kullanıma sunulabilir.
O zaman diğer haberimize geçiyoruz. Jeep ile ilgili Jeep Compass modeli İtalya'da üretilmeye başlanmış durumda. İtalya'da üretilmeye başlamasının şöyle bir anlamı daha var. Bu araç direkt Türkiye'ye gelebilir demek. Ek vergilere maruz kalmadan. Araca baktığımızda o Stellantis'in kendi platformlarında kullandığı araçlardan izler görüyoruz. Zaten Stellantis markasıysanız birbirinizin aynısı otomobilleri çeşitli kalıplarla kullanmış oluyorsunuz.
Şey ilkokulda ödevini yaparken benden geçir ama biraz değiştir çok belli olmasın denilen durum gibi bir durum söz konusu <laughs> aslında. Çünkü <laughs> yani burada kardeşleri gibi yani burada listede olarak verilmiş ama hani işte elektrikli 3008'ler, 5008'ler ya da işte yeni Citroen elektrik C5 Aircross, işte her ne kadar çok beğenmesek de Opel Grandland ve buna benzer birkaç model.
Yine aslında aynı platform, benzer bir pil yapısı, benzer bir uzunluk. Hani belki işte ufak tefek bazı teknik detayda altyapıda İtalyanların kendi içinden katabileceği bir şeyler olabilir, gelebilir. Ya da Amerikan tarafının belki müdahil olabileceği konular olabilir ama en nihayetinde Jeep'in elektrikli ürünleri araç gamı olarak ülkemizde var, satılıyor. Muhtemelen bu da gelecektir. Çünkü burada şöyle bir durum söz konusu. 160 kW'ın altındaki motor gücüne sahip bir aracın herhangi bir şekilde bizim ülkemize gelmesi çok olası. Ama tabii burada fiyatlandırma devreye giriyor. Muhtemelen %25'lik ÖTV dilimine sokulmayacaktır. Bir üst vergi diliminden bu araç satışa sunulacaktır ve bu da aslında Tesla'nın hani Model Y Long Range arkadan çekiş modeliyle benzer bir fiyat skalasından hani minimumda sunulabileceği anlamına geliyor. Tabii ondan daha iyi bir batarya kapasitesi var mıdır dersek hayır. 74 kWh'lik bir batarya kapasitesi geleceği söylenmiş. Bu da aslında güncel bataryası büyümüş Model Y Long Range'den biraz daha aslında aşağıda kalıyor. Ama şöyle bir durum söz konusu. Yani markanın sevenleri hani bu batarya ne kadarmış ya da işte 4x4 müymüş bu araba diye bakmıyorlar. Jeep markası adı altında alıyorlar ve bunu normal içten yanmalı motordan ucuza aldığı zaman bu arabayı muhtemelen gözü kapalı alıp geçecektir. Ama tabii bu arabanın ülkemizdeki satışlarının ben çok yüksek adette olabileceğini düşünmüyorum. Ancak tabii bu şekilde bir çeşitlilik olması da ilerleyen süreçte belki markanın farklı modellerinin farklı şekillerde ülkemize göre kurgulanıp daha iyi bir ortamda gelme ihtimalini doğuracaktır.
Sıradaki haberimiz Tesla'nın bir duyurusu ile ilgili. Türkiye tarafında yeni bir satış tarihi açıkladılar ve satış tarihinin ne zaman yapılacağını duyurdular.
Tabii bu aslında hani 4 Kasım olarak verilen tarih muhtemelen hani konuşulan da bu. 23 Ekim'de satışa sunulan araçlardan, envanter satışından işte iptale düşen, hani bir şekilde alınamayan, işte bug'da kalan ya da botla almaya çalışıp sipariş tamamlatamayan kişilerden kalan araçların satışa sunulacağı yönünde. Çünkü son tahminlere göre şu an o ucuzlatılmış Tesla Model Y'nin ülkemizde satışa sunulması hani 23 Kasım, yani 23 Ekim'de olursa bekleniyordu. O olmadı. Kasım'da da muhtemelen bu araç satışa en azından ay başında sunulmayacaktır. Belki hani üretilirse Aralık başı veya Aralık sonu gibi gelme ihtimalini ben düşünüyorum ama o da şu an mevcut durumda zor gibi görünüyor. Ama tabii burada işte adil, şeffaf bir sipariş sürecinden falan bahsetmişler ama hani kimse kusura bakmasın. X'te bir adam çıktı. Hani bunun botla nasıl alındığına dair bir video çekti. Bunun nasıl kullanıldığına dair bir videoyu da sundu. Hala bazı kesimler, özellikle bazı hani YouTuber, işte influencer adı altında kendini pazarlayan kimseler bunun bir şekilde mümkün olmayacağını söylüyordu. İşte yaparsan şöyle olur, böyle olur, işte el üstüne tutulursun falan diye böyle kendilerince öğüt veriyorlardı. Yapıldı. Şimdi onların sesi çıkmıyor, göremiyoruz. Herhangi bir yorum da cevap da yazmıyorlar. Hani bilmiyorum niye böyle deve kuşu gibi kafayı kuma gömüyorlar ama teknik olarak Tesla'nın, özellikle Tesla Türkiye ekibinin bu durum karşısında da sessiz kalması hani çok hoş bir tavır değil bence. Çünkü Tesla Türkiye olarak bir yapılanma halinde bulunuyorsunuz ve insanlar sizden gerçekten gayretli bir şekilde araç almaya çalışıyor ki kendim de bir aile dostumuz için aslında bunu ben almaya çalıştım. Ben de çok fazla uğraştım ve herhangi bir şekilde ne yazık ki bilgisayarın başında beklememe rağmen bir alım gerçekleştiremedik ve sonrasında zaten zam geldi, bir şeyler oldu. İşte ÖTV arttı. Sonra Tesla bu ÖTV artışına bağlı matrah değiştiği için bir zam gerçekleştirdi vesaire derken hani bu artık muhabbetler bittikten sonra artık fiyatlar artınca insanlar ya bunun fiyatı çok arttı alınmaz denildiği bir arada muhtemelen bot alımı yapılmadı ve hani o şekilde insanlar görece araçlara sahip olabildi, alabildiler. Sonra baktılar hani bu durum devam ediyor. Muhtemelen o tayfa geri dönmüştür diye tahmin ediyorum. Ve bu açıklamada hani buna bağlı gelmiş olabilir. Ama günün sonunda hani Tesla Türkiye'nin bunun önüne geçmeye çalışması gerekiyor. Hani çalışmıyorsa da hani demek ki satışlardan memnun, insanlar normal bireysel olarak almasını istemiyor diye bir yorum yapmak geliyor içimden. Ama yani bilemiyorum. Bence böyle olmaması lazım ama durum şu an bu.
Bu haberle birlikte elektriklinin bir bölümünün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kal.